Geçen hafta Mete bana geldi.
Nasıl?
Bana dedi ki eğer istersen yeniden birlikte olabiliriz.
Şimdi gelmiş burada böyle konuşuyor.
Mete defolup gider misin?
Ya yemin ediyorum sana.
Git. Git Mete.
Allah bravo İlker sana. Demek o rezil eski geçmişini özledin değil mi?
Ay senin takılı kaldığın o geçmişimi seveyim ya.
Ben sana ne olduğunu söyleyeyim. Ben bu gerizekalıyı boşuyorum.
Yapma ya. Tüh bak ben ne yapacağım şimdi, çok üzüldüm.
Toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, siz Öykü Acar hanımefendi. Ayaz Dinçer Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Veremem. Her ne pahasına olursa olsun.
Öykü! Öykü! Öykü Hanım. Öykü Hanım. Ayaz Dinçer Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Koy karşıma.
Bir aşk.